Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Gençler görmüş olduğunuz gibi sağ üstte 18K UC'miz var. Ve bugün X3 sandığı, maskara sandığı abi ne var ne yok basmaya çalışacağım. Bugün arkadaşlar silahları yükseltmeye çalışacağım. Artık materyal kasabilirsek. X3 sandığına gençler biliyorsunuz ki AMR var. Ondan şöyle 2-3 tane falan çıkartabilirsek gençler bol bol materyal demek. Gençler biliyorsunuz ki bizlere bu arada Porsuk Game sponsor ve Porsuk Game'de arkadaşlar bayrama özel güzel bir indirim var. Fiyatlar gerçekten de çok uygun arkadaşlar. Açıklama kısmına bir link bırakacağım gençler. O linkten sitemize kayıt olabilirsiniz. Hem de gençler bizlere destek olmuş olursunuz. İndirim arkadaşlar bayram haftası boyunca devam edecek. Bu indirimi gençler kaçırmayın. Sizleri seviyorum. Şimdi arkadaşlar deli gibi sandıklara geçelim. Şöyle let's go efendim. Evet gençler şimdi hızlı bir şekilde kardeşim. Abi basacağım. Buradan var ya bana tek istediğim şey iki tane AMR. Yani bir tane iki tane versin yeter. Başka bir şey istemiyorum. Hadi bakalım. Buradan vardı bir tane materyal gelecek. Onda gençler şey yapalım. Allah'ım ne olur. Ya Rabbim bizim yüzümüz burada gülsün ya. Bizim yüzümüz şu ilk sütte gülsün kardeşim. Hadi bismillah. Allah'ım. Lütfen ya Rabbim lütfen. Direkt versen ne olur be. Nice hocam nice. Bak böyle bir bak. Bu şekil gidelim kardeşim. Bu şekilde giderse süper. Bu şekil. İkinci onlu kardeşim. İkinci onlu. İkinci onlu. Hadi baba lütfen bak ver gidelim bak lütfen. Uğraştırma bizi bak. AMR'yi zaten verirsin inşallah da. Vermezsen de canın sağ olsun diyecektim, AMR geldi baba. Bu ne ya? Yeter baba kardeşim bu nedir ya? Yani ağzımızdan alıyoruz getiriyoruz. Ağzımızdan yani getiriyor. Biz buyuz kardeşim. Hadi bakayım. Of of of. Of anam of. Helal UC helal. Porsuk Game UC'si kardeşim bunlar. Hadi bakayım. Arkadaşlar bu UC'nin kaynağı Porsuk Game kardeşim. Porsuk Game helal UC. Hadi bakayım. Bu arada gençler bayramda özel kampanyalar var. Porsuk Game'e uğramanızı tavsiye ederim. Hadi bakayım devam. Devam baba devam. Oğlum erken vermesi çok yolda ha. Bir tane daha verirse 3 materyal kardeşim. Hadi bakalım bismillah. Hadi bir tane daha. Hadi bir tane daha ver. Lütfen. Of anam of. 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 X3 verdi 160 para. İşte gençler burada şöyle bir şey var. Bu burada 160'a dönüştü. Çünkü biz bunu buradan 1000 paraya alacağız birazdan. Devam. 30 3 onlu vurduk değil mi lan daha biz? Aynen aynen. 3 onlu vurduk. 3 onluda neler aldık neler. Oğlum ne oluyor lan? Benim hesabımın şansı döndü he. Hadi baba. Her şeyi istiyorum ben. Bir tane daha AMR lütfen. Bir tane daha AMR ver bana. Bir tane daha. Rica ediyorum. Bir AMR bak. Bu arada oradan biz ne alalım lan? Her şey çıktı galiba.
Of, materyal çok güzel. Kas çok güzel. Destansı çok güzel. Tamam, güzel güzel güzel. Hadi baba. Vereceksin baba sen. Bir AMR daha vereceksin bana. Ben inanıyorum buna ya. Ben buna inanıyorum kardeşim. Bana bir tane daha AMR vereceksin. Hadi bebeğim lütfen. Bir AMR ver. Bir materyal daha. Süper süper süper. Çok güzel. Abi şu mükemmel oldu ya. Materyal vermesi gerçekten çok güzel arkadaşlar. Şuradan gençler burayı 1000'e tamamlayacağım. Yani buradan 300'e tamamlayacağım. 1000 parayı alacağım oradan. Ondan sonra baba eneSA TV win. Win turizm kardeşim win. Buraya bir daha uğramam bile. Hadi baba, hadi kurban olayım hadi. Güzel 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 güzel. Aa, bir şey diyeceğim, bizde şey yok ha, bir emoji daha yok. Şu aslan emojisi aldık mı biz? Geç abi geç. Hayda abi bunu almamışız ha. Neyse çıkmasa parayla alırız ya. Hadi bebeğim. Hadi aşkım. Hadi hayatımın anlamı. Hadi. Hadi aşkım. Hadi bebeğim. Lan bir AMR daha be. Lütfen be. Tamam buradan alacağız. Gençler son oldu büyük ihtimal. Başka vurmayacağım. Gerek yok çünkü. Daha doğrusu basmanın manası yok. Şuradan gençler 1000 para alacağım. Ondan sonra eneSA TV Win Turizm. Son onlumuz gençler. Bir AMR ver. eneSA TV direkt burada 325 UC'lik çekiliş yapsın hemen. Anında şipşak. Bak hemen. Hemen yaparım o çekilişi. Şipşak. Bir AMR ver bana. Oğlum millet var ya deli gibi atıyor ya. Of. Emoji de geldi kardeşim. Çok güzel. Nasıl, ne oldu lan buraya? İyi tam o almadığım emojini aldık. Çok güzel. Evet arkadaşlar sol alttan 1000 paramızı hızlı bir şekilde gençler alıyoruz. Şöyle gençler ver baba 1000 paramızı. Oh Allah bereket versin. Şimdik. Almadığım ne kaldı lan buradan? İki tane destansı baş kalmış. 500 para. Çantayı aldık. Kaskı aldık. Bunu aldık. Planöre. Lan buna gerek var mı ya? Gerek yok mu? Neyse tamam. Arkadaşlar şimdi. Ama burada benim yıllardan beri kardeşim. Yani adam çocuk benim yıllardan beri yanımda. Berat'a bir tane bir hediye göndermek istiyorum şu an. Çocuk yaklaşık arkadaşlar 4,5 yıldan beri benim yanımda, bir defa bir isteğini daha görmedim. Berat'cığım bebeğim canımsın. Bu eneSA TV'den sana hediye kardeşim. Abinden hediye. Gülüm. Hadi gönder. Adam adam ya. Çiçeğim benim ya. Evet gençler Berat'a hayırlı olsun. Şimdi biz buradan bunu 3 seviye yapacağım. Gençler ben bunu burada 4 seviye oynamayı istiyorum ya. Yükselt baba. Kullanma kullan.
Basma bas. Tamam. Gelişmiş olarak. Bunu gençler bir sonraki şeyde artık bir daha UC basarsam bunu 4 seviye yapacağım. Arkadaşlar şansım açık kardeşim. Basıyorum abi direkt. Bir tekli 2 onlu eneSA TV taktiği direkt bas abi, direkt bas. Hiç acımadan. Şansım açık. Bas abi bas. Bas lanet olsun bas. Şans var bugün, şans var. Bugün hissettim abi. <laughs> 3 tane abi, başka bir şey değil. Burada başka bir şey basmayacağım. Abi ne olur bak şansım açık dedim. Lütfen. Bir şey vereceksin bana biliyorum, hissediyorum bebeğim, hadi ver onu bana. Ver bebeğim. Hadi hayatım, hadi çiçeğim, hadi aşkım, hadi bir maskara ver lütfen. Bir tane maskara versen 3 tane materyal dönüşecek be. Oyun bana döşemesi. Ben oyuna döşemek istiyorum ya. Hadi bebeğim. Aşkım. Çiçeğim yapma. Kurban oldum. Hadi hayatım hadi ver şunu erkenden ver bak. Silah yükseltmem lazım bak. Hadi bebeğim lütfen canını yerim ver şunu. Hadi bismillah. Ya hayır o bende var zaten galiba. Var mı lan? Vardı herhalde. Aa yokmuş lan tamam. <laughs> Pardon. <laughs> Aşkım hadi aşkım bebeğim ver şunu ver. Hadi bismillah hadi lütfen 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 hadi. Ya lan bende yok musun sen? Ya yokmuş, Allah belanı vermesin ya. Oğlum bu bende vardı lan. Ay yapma be. Neyse devam. Teşekkür ederiz, hoş geldin. Arkadaşlar hoş geldin yeni gelenler. Gençler şöyle bir takipleri alalım gençler. Takipler önemli gençler. Maskara çantası var bende galiba. Var mı lan? Var var evet var. Hayatım lütfen 3 tekli bir onla bak. Bak 3 tekli bir onlu yaptırtma kendine zorla. Geliyor abi geliyor tamam. 3 tekli. Oğlum bu kadar zor olamazsın ya. Vallahi bu kadar zor olamaz bir sandık ya. Lan bir destan sat lan. Oğlum bir destansı bir silah bir şey at oğlum bu ne lan? Ay deli olacağım ha. Hoba. Abi yapma kurban oldum. Hadi baba hadi. Bir onu daha vuracağım gençler. Ben bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Bir onu daha vuracağım. Bekle bekle dur.
Aa. Hocam. Lütfen ya, lütfettiniz ya. Niye materyal verdin ki bebeğim? Canını yerim ya. Verme abi böyle şeyleri ya. Lütfen. Arkadaşlar buradaki tek sıkar bende yok. İnşallah sıkar çıkmaz. İnşallah çıkmaz. Çıkarsa döşerim bu sandığı abi. Şu 3 silah da bende var ya. 3 şu maskara, bir tane maskara versin. Öpüp başıma koyacağım. 3 de bende var abi. İnşallah sıkar vermez. Ya materyal istiyorum, başka bir şey istemiyorum abi buradan. İkisini de basacağım arkadaşlar. Eğer materyal verirse bir 5 tane daha onlu vuracağım. Vermezse direkt buradan defolup gidiyorum. Lütfen. Bismillah. Allah'ım sıkar verme M4 ver. Sıkar verme M4 ver. Hadi bismillah. Boya da verme tabii ki. Ya <laughs> abi ben böyle hard döşeyim bu oyuna ya. Bu oyuna harıl harıl döşeyim abi. Ben böyle bir şey görmedim ya. Ya sevinemiyorum, sevinemiyorum sen geldiğin için ya. Sen geldiğin için sevinemiyorum ya. Al. Paylaşıyorum lan seni de. Lanet olsun senin gibi silah ya. Var da sıkarım var 4 seviye ya. Sana basmayacağım ki. Ya Allah belanı vermesin ya. Geçli 5 tane onlu basayım arkadaşlar. Hızlı bir şeyle basarım mı? Çok şipşak. Ondan sonra ben buraya bırakacağım abi. 5 tane onlu abi. Tamam bitti. Ondan sonra buraya basanın gelmişiyle geçmişini. Geç tamam, geç abi geç. 1 2 3. Bak gülüm vermiyor. 4. Bitti. Gel abi. Basıyorum. Boya verecek. Boya dışında bana başka bir şey versin. Bana hard döşeyin abi. Al. Ben biliyorum boya çıkacak. Bu sandığa harcanan UC'nin de var ya, gelmişiyle geçmişini ya. Hard döşeyin, böyle bir şey yok ya. Ay çıldıracağım, böyle bir şey var mı ya? Ha sokan senin gibi sandığa ya. Abi artık derdime çare baytarım yok kardeşim. Hadi bakalım. Bismillah. Devam edelim şöyle. Bir onlu. Buradan gençler gidebildiğimiz kadar gidelim. Gelen abi bütün hocayı buraya basacağım kardeşim. Buraya basacağım. Yok oraya bir daha girmem abi. Maskara sandığı ben bir de uğramam bile. En azından buradan bir tane famas çıkarsa şansımıza şey alırız. 3 tane materyal verecek. Hay anam sen de var ya gerçekten bu nasıl cenabet sandık ya. Ne? Vay! Sandığa cenabet dedik. Hadi bakalım ver. Oğlum lan vereceğim mi yoksa lan sen bir şeyler? Ha bebeğim? Ne diyorsun bu işe? Hocam bir tane famas verirsen.
Efsane olur be. Bir tane famas. Bak bir famas okeyim bak. Bir famas ver defolup gideceğim. Vallahi gideceğim be. Sana bile basmayacağım bak. Bir tane famas sadece. Bir tane lan. Allah rızası için be. Bir tane lan, bir tane. Abi çok kötüsün ya. Sen çok kötü bir sandıksın ya. Hah, parçalık verdi güzel. Hadi bismillah. Abi lütfen. Hadi bebeğim, hadi şeyim, hadi. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Mükemmelsin be. Çok güzel, tamam. Çok iyi abi. Benim olayım burada bir tane var. Tamam. Geç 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 geç. Aman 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 bulaşma. Bulaşma, tamam, başka bir şeye gerek yok. Geç abi, dur şuradan bir dakika, oradan şey de alacağım. Arkadaşlar 3 tane materyalimizi oradan direkt çektim abi hızlı bir şekilde. Bak görmedim bile başka bir şeyi. Bir dakika abi şunu gel abi bir dakika. Dur dur dur, şunu da alalım. Atsana şunu. Şunu ver abi bana. Kaç tane alabiliyorsun artık? 6 tane al, ver. Aa dur lan, bir tane eksik, bir tane de alabiliyoruz lan. Ver 63'e. Tamam okey. Ver abi ver. Şunu da ver. Abi şuna bak, hesap o kadar cenabet ki abi. Böyle gındım gındım şeylerden bir şeyler çıkartmaya çalışıyoruz ya. Evet gençler, şimdi asıl soru şu. Asıl soru şu. Şimdi benim en nefret ettiğim soru gençler. 9 tane materyal var. Buradan kod kırıcı AKM mi? 7 denizler hadi. Daldık arasına böyle hadi şap diye oturdu, hadi bak hadi buyurun. Kod kırıcı mı 7 denizler mi? Hadi bakalım. Hadi. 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 Oo, 7 denizler bastı. %99'a bitmiş. <laughs> Bu da AKM yok arkadaşlar bende. Bak 7 denizleri basıyorum. Eğer sonra abi keşke kod kırıcıya bassaydınız derseniz size döşerim oğlum. Evet arkadaşlar chatte karar verdik kardeş. Çok hızlı bir karar oldu bu arada. Kod kırıcı AKM mi dedim. 7 denizler mi dedim. Direkt abi chat'in %99'u 7 denizler dedi. Arkadaşlar basıyorum abi. Direkt basıyorum. Chat'e şu an bakmayın. Belki karar değiştirmişlerdir. Ve gençler ölüm duyurusu hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Bunu gençler sonradan ben buraya çevirebilirim belki. Tamam, bu biraz zor ama. Yani bu da güzel. Evet. Nice oğlum, nice. Arkadaşlar geri kalan UC'yi de çıkmaz ama şuradan abi şu sandığa basacağım. 104 tane zaten paramız var. Evet gençler devam abi. Şuradan direkt basarım abi hızlı bir şekilde. Evet şöyle abi geç abi. Geç geç geç. Hızlı bir şekilde geç. Lan bir şey vermeyecek biliyorum buranın da. Baksana çok kötü abi. Bu sandık da çok zor ya.
Yine baş çıktı ya. Abi yine baş çıktı ya. Tövbe estağfurullah. Vallahi tövbe estağfurullah. Geçen tövbe çekiyorum artık ya. Yeter be kardeşim be. Oğlum bana şunu bile vermedi lan buradan. Daha şu an fark ettim ha. Daha yeni bak şu an geçen fark ettim. Bana şunu bile vermemiş abi daha. Ha senin gibi sandım ben gelmişine geçmişine döşeyim ya. Ben senden bir şey vereceğini zannettim de şey neyse. Umut fakirin ekmeği kardeşim, ne yapak? Evet gençler. Çok güzel sandık açılımı oldu abi. Gerçekten mükemmel abi. Ya, harika şeyler çıkarttık ya. İki destansı aldık güzel. Çanta kask aldık var. Kaskı tak abi direkt. Kaskı buna taksın tak. Baş çıktı, destansı baş. Çantada süsleme var. Onu geç. Başka başka bir de AMR. Gençler bu mu bu mu sizce? Hangisi? Sarı mı kırmızı mı kardeşim? Tamam araba açacağım gençler. Kırmızı düğme varsa değil mi? Aa tabii biz kıyafet uygun diye gençler. Bunu bir takalım şimdilik. Bu kalsın elimizde. Hatta elimde kalsın şu an. Buradan bir de motosiklet çıktı. O kalsın abi. Buradan ne çıktı? Atlama bir şey yok. Başka ne verdi abi? Tabii de UMP çıktı. Tabii de Scar çıktı. Evet, şuradan bir tane geçen materyal yaptık. Bu da güzel. Tamam hoş. Bu kalsın abi elimizde. Gençler ben bundan sonra şeyde silahlarla oynayacağım arkadaşlar. Silahları full full basmaya çalışacağım. Abi hesap şekillerini gençler. <clears throat> Bu arada arkadaşlar videomu şöyle bir beğenmeyi unutmayın. Hepinizi öpüyorum.